Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Şans Oyun kanalından ben Atakan. Pub, ay, P U B G diyecektim ya bak. P U B G şey aklıma geldi. Minecraft çekeceğiz. Ee, her gün video atmaya çalışıyorum düzenli. Videonun başında diyeyim. Eğer beni seviyorsanız, ya sevmeyebilirsiniz, sıkıntı değil. Kanalıma like atarsanız desteklersiniz beni. Abone olursanız da çok mutlu edersiniz, motive olurum. Onların ikisinden birini yaparsanız çok sevinirim. Bir de istediğiniz oyunları altı yazın. Ben o oyunları çekerim. Ee, bugün bir tane yaratıcı dünyam var. Orada bir şeyler yapacağız. Yani yaratıcıda değişik ev gibi bir şeyler yaparız. Eğleniriz. Bugün video atamayacaktım da neyse tamam hadi atayım dedim. Çünkü atmazsam kanalın izlenmeleri falan bütün her şeyleri düşüyor. Arkadaşlar ben bu dünyada ne yaptım? Bakın. Ya Türkiye konsept. Ya anladınız işte. Türkiye şey gibi oldu. Burayı böyle yapacağız. Burası ne olur? Ee, raylar var da ya, ben bu rayları kıracağım arkadaşlar. Anlatacağım bir yerde yaparız burayı. Oo. Yünlerle kapatamayız üstünü. O yüzden e, nerede o blok? Bloğu bulabilirsem. Hı. Şu blokla kapatacağım. Çarpı. Bakın şu blok. Burası bizim ee, burada bizim hayvanlarımız olsun arkadaşlar. Hayvan üreteceğim buraya. Ama burada ne hayvanlarına bakalım. Böyle hayvanat bahçesi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Minecraft sevilen bir oyun. Ben de çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Fall Guys'ı deniyorum arkadaşlar. Her geçen gün bir şeyler bulmaya çalışıyorum ama yok yok yok. Şu ana kadar bütün her şey kandırık. İnanmayın arkadaşlar. Ne zaman doğru düzgün Fall Guys çıkacak o zaman sevinin. Seviniyorum. Sevincim kursağımda kalıyor sonra. Hepsi yalan yanlış haber. Bir dakika. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Burada ne bakalım? Burası ne olsun ya? Şunu kır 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 kır.
Kır. Burada üst, üst kata yol var buradan. Ben bu üst katı düzenlerim. Oo, buraya aslında güzel bir şey yapılabilir he. Şöyle ışık koyalım da. A, alta da ışık koyalım. Şöyle. Şöyle. Güzel oldu. Hı. Burası arkadaşlar. Burası tavuk yeri olsun. Tavuklarımızı buraya koyarız. Tavuk tavuk. Tavuk üreteceğim birazdan arkadaşlar. Seri seri bölüm bölüm çekeceğim bunları. İnşallah ilgi gelir. Gelirse ilgi ben daha çok seviniyorum çünkü. Kapımız kapansın. Çünkü tavuklar kaçar. Bakın şöyle bir şey yapacağım. Oha. Bir dakika. Kapat şu kapıyı. Tamam. Bir de şu. Bir de şuraya. Düşünce kırılıyor ya. Neyse tamam öyle kalsın. Şimdi tavuğumuzu alalım. Arama kısmına tavuk yazalım. Ana ne yazdım? Lan. Tavuk. Tamam tavuğumuzu alalım. Şimdi. Küçük tavuğu. İlk tavuğumuz olacak bu. Bir on tane tavuk olsun burada. iki, dört, altı, sekiz, on. Hepsi de büyük çıktı yani. on tane tavuk var burada arkadaşlar. Tabi bunlar yavru da yapacak. Bu tavukların sayısı artacak. Ee, bunlar ne yiyordu ya? Bir dakika şuradan yemek yerinden. Ha, bunları yiyor muydular bunlar? Bir dakika. Işın yerine al. Aa, aynen yiyorlar arkadaşlar. Bak bütün hepsi. Bak beni takip ediyorlar. Seviyorlar çünkü bunlardan. Birisine versem bakın şimdi. Birisine verdim.
Ana bebek oldu. Ay şunu yerim ben. Ana tavuğu dövdük arkadaşlar. Ana yine bebek oldu. Yine bir bebek. Oo. Ama bir tane tavuğa vurduk. Ana bir bebek daha. Bayağı bir bebek he. Oo. Ana sen büyüyor musun? Oo. Abi burası tavuk çiftliği oldu mübarek. Gelin bakayım. Kaç tane bunlar? Oo, bizim ya şunlara bak ya. Bir dakika şöyle bir S S alayım da. Tamam. Arkadaşlar S S'ini aldım. Kapak fotoğrafı yaparım. Tamam bu kadar yeter. Oğlum artık rahat bırakın lan beni. Bak gidiyorlar. Seni öldürmek zorundayım. Sen kaçtın. Öleceksin abi. Biz kaçanları şöyle gebertiriz. Arkadaşlar kaçmasınlar diye şey yapacağım buraya. Bunları hapsedeceğim. Kaçmasınlar çünkü. Neyse işte. Çit oluşturayım da. Bunlar kaçarlar maçarlar.
İsteseler bile kaçamazlar abi. Biz yukarıdan çıkarız. Sesini açayım. Hadi gidelim çıkabilecekler mi? Çıkın hadi. Çıkın. Çıkamıyor abi. Kaldı. Ay çok tatlılar. Ama bir tane tavuğu şehit ettik. İp alayım bir dakika. Birisini iple asacağım. Arkadaşlar biz de Herobrine'iz. İp yok mu lan burada? Halat. Halat mı acaba? Halat. Hal. Halat. Abi. Atları bağlamak için ip olur normalde. Bakalım bulabileceğiz mi öyle? Ee, ha, tasmayı mı? Birisini bağladım. Kalk lan havaya. Abi çok güzel. Abi bu ne? Adam ol lan bir daha. Ha bu uçuyor. Bir dakika şunu arkadaşlar bir yere bağlayacağım. Gelin şunu çite bağlayalım. Kaçma lan oradan. Gebertirim seni. Neyse arkadaşlar. Allah korktum. Bizim çitleri alalım. Çünkü arkadaşlar bunlar kaçıyor bildiğiniz gibi. Bunları böyle tutmazsak.
Çekelim çitleri de. Oo, tamam. Buradan kaçacaklarını hiç sanmıyorum. Evin yani kulübenin bütün her tarafını çitlerle ördük. Hiçbir şekilde kaçamazlar. Bütün güvenliğimizi alalım. Ama yani çıkmaları zaten imkansız yani. Şuraya da alalım. Deli misin diyeceksiniz bana, biliyorum da. Ee, şey. Yine de alalım arkadaşlar. Çünkü ben Minecraft oynuyordum şimdi. Bir baktım tavuk çatıya çıkmış. Çatıdan atladı. Sonra öldü. O yüzden ben de şey önlemimi alıyorum. Hiçbir şekilde kaçmasınlar. Kaçarsa çünkü çok kötü. Oo. Çitleri öyle bir çektik ki. Artık o tavuğun kaçması imkansız. Çitli, çitli. Kapıyı açık tutayım ya. Sıkıntı değil. Kaçamayacaklar. Alt geçitten gideceğim onların evine. Bir dakika arkadaşlar, alt geçit yapayım. Onların evine oradan gideyim. Onların evine gittik mi videoyu bitireceğim zaten. Çünkü her gün yeni video atıyoruz. İnşallah üstte değiller. Hello. Tamam, geldik. Alın kapıyı açayım, alın. Nerede kapı? Bakın şuradan uçacaklar, bakın. İyi izleyin. Yine mi gidemiyorlar? Gidin. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Tavuklara bugün çiftlik yaptık. Bir dahaki bölümde başka hayvanlara da çiftlik yapabiliriz. Yorumlara yazarsınız. Sizleri seviyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.